Önce bir lağım kuyusu gördüm. Lağım kuyusundan içeriye girdim. Orayı temizleme ihtiyacı duydum ve orayı büyük küreklerle temizledim. 3-4 kere kürekle temizledikten sonra küreği köşeye koydum. Ve bu kürekle temizlemek o sanki bir kişinin canını acıtıyormuş hissi uyandı bende. Dizlerimin üzerine oturdum. Sonra yerden, o bataklıktan, çamurdan aldım. O arsanın, o tarlanın diyelim, bilmiyorum, sahibi karşımdaydı. Ona içerisindeki böyle tohumlar var hocam, kötü tohumlar. Ona gösteriyorum, anlatıyorum. Yani bu çamurların sebebini anlatıyorum. Onu ikna ediyorum. Ve o ikna olduktan sonra avuçlarıma bakıyorum. Avuçlarımdaki çamur uçup gidiyor, yani yok oluyor. Bunu defalarca yapıyorum. Sonra o kişi de bana yardımcı oluyor. O arsayı temizlerken bir bakıyorum,
Bir saniye. O arsadaki bütün pislikleri öyle avucunuza alıyorsunuz, hepsi uçup gidiyor, uçup gidiyor. İçlerinde kötü tohumlar var, güzel olmayan her şey var. Ve onlar uçup uçup gidiyorlar. Doğru değil mi?
uçup uçup gidiyorlar ama önce onları bir alıp inceliyorum hocam. Direkt avucuma aldığım anda uçmuyor. Yani önce bakıyorum içinde hangi tohumlar var.
Peki, peki lütfen bir bakın bakalım içlerinde ne tohumları varmış, hangi tohumlar varmış? Ve bunlar insan hayatının hangi sıkıntılarıymış?
Tamam.
Bunlar böyle gelsin.
Hocam ilk başta sanki anne baba sevgisizliği, yani böyle sarılmama, yani bir eksiklik hissettim.
Tamam.
Önce bir sevgisizlik
Avucunuzda o toprak, kirli toprağı ve içindeki pis tohumu anlatırken diyorsunuz ki anne babadan yeteri kadar sevgi almadım. Almamanın sıkıntısı.
Evet, onu öncelikle hissettim.
Evet. Ve sonra elinizde o kuruyup yok olup gidiyor. Sonra
Sonra şöyle bir görüntü geldi. O küreği hocam çamura sapladığım zaman o kişinin canının neden acıdığını hissettim. Çünkü hep böyle sanki o kürekle sırtına vurmuşlar. Yani bir darbe almış. O küreği görünce onun için canı acımış. Ben o yüzden küreği köşeye koyup elimle, yani yumuşak bir şekilde. Çünkü benden de korkmuş, zarar vereceğimi düşünmüş. Çok zarar görmüş büyük ihtimalle hocam.
Evet. Ne sıkıntılar görmüş, ne zararlar görmüş. Bir, anne baba yeteri kadar sevgi göstermemiş. İki,
İkincisinde de hocam yani insanlara yardımcı olmaya yönelirken hep sırtına böyle kürekle vurulmuş.
insanlara ne kadar yardımcı olmaya çalışmışsa insanlar ona zarar vermiş.
Evet. Sonra birisi böyle şöyle görüyorum, bir şey yapıyor, ayağının altındaki halıyı kaydırıp yani çekip onu yere düşürüyor. İşine de engel oluyor.
Bunu gördüm. Bu kişi zamanla çok agresifleşiyor ve agresifleştikçe hocam çevresinde hiç kimse kalmıyor. Yalnızlık hissini şu anda hissediyorum. Yani yalnız. Bu da onu sıkıntıya sokmuş.
Kilo almasına sebep olmuş. Peki.
Hocam çok yediğini düşünmüyorum. Yani böyle içi şişmiş, böyle her sıkıntı böyle onu şişirmiş gibi hissettim. Yemek olarak görmedim burada.
Tamam. Ve
Ve hocam yaşadıklarını hep düşünerek o duyguları beslemiş. Yani bir kere yaşamışsa bile bu duygu onda hep böyle tomurcuk açmış ve daha çok şişirmiş.
aynı duyguyu defalarca defalarca önüne getirip getirip hatırlamış.
Evet.
Sıkıntılarını daha da arttırmış, tetiklemiş. Peki, şimdi elinizle bütün bu kötü toprağı, bu kötü tohumları ona gösteriyorsunuz ve o da alıyor bunları.
Aynen hocam.
Kuruyup yok olup uçup gidiyor. Sonrasını anlatın lütfen. Tarla temizlendi.
Neden anlatma ihtiyacı duyduğuma gelince de hocam, çünkü böyle gösteriyorum ve anlatıyorum. Çünkü o duyguları kendisi oraya tohum atıyor. Yani biz tarlayı temizledik ya hocam. Tekrar aynı tohumları ekmesini istemedim herhalde. Bir de oraya bir kişi, kim olduğunu bilmediğim bir kişi iki tane gül fidanı ekti. Onu öğretiyor. Bunları ek diyor. Yani şu anda her taraf temizlenmiş ve ona güzel tohumlar verilmiş hocam. Ve ona tekrar aynı duyguları besleyip o tarlayı kirletmemesi gerektiği de söylendi. Herhalde daha yapabileceğim bir şey yok.
Şimdi ne tohumları aldı? Gül tohumları mı? Tarlaya ekecek mi?
Sevgi tohumları hocam, her şey sevgisizlik. Yani farklı, emin olun hiçbir şey yok. Yani başka hiçbir şey göremiyorum burada.
Sevgi tohumları ekildi ve lütfen gözünüzü açınız.
Evet.
Elinize